Arabamı, araba kadını ıı, hızlı gidiyor adam hızlı. Anladı, hızlı gidiyor. Ben ona bir yandan bir yandan arkadan polis geliyor. Polis tutuk geliyor. Polis adam polis polis adam geliyor. Polis abi geliyor. Polis abi geliyor. Sonra da adamın arabadan polis polisten e, polisten e, polisinden düdük aldım düdük.
E sonra? Ne yaptın sonra o düdüğü?
Düdüğümü ağzıma koydum. Sonra da tadım.
Çaldın mı? Bir de ıslık çalar mısın bana? Tamam, anladım. Teşekkür ederim. Sonra ne dedi polis? Sen düdük mü çaldın polise?
Evet.
Ne dedi peki polis amca sana?
Ben de konuştum.
Ne dedin ki sen polis amcaya?
Nasılsın dedim.
O sana ne söyledi?
İyi misin dedim.
E baş, başka ne konuştunuz?
İyiyim ben dedi. <laughs>